Gel bakalım, gel seni şöyle kral dairesine alalım.
Hanımefendi, sessiz sakin durmanızı tavsiye ederim. Yemeğiniz suyunuz gelecek.
Kimin adamısınız lan siz? Ha? Bak Malatyalı'nın adamı mısınız? Niye kaçırdınız oğlum beni?
Soru sormak yok. Bağırmak da. Ağzını tekrar kapatmak zorunda bırakma beni.
Ya ne istiyorsunuz oğlum benden? Allah Allah! Ya beni çok merak edecekler. Bir telefon açalım ya ne olur.
Telefon yok, konuşma yok, ses yok. Uslu uslu otur burada.
Allah nereye geldim ben Allah'ım? Neresi burası? Allah'ım. Allah'ım. Neresi burası Allah'ım? Nerelere getirdiler?
Telefonu kapalı ya.
Şarjı bitmiştir oğlum.
Onlar Zeynep'e üst baş almaya gitti ya, metroya falan binmişlerdir.
AVM falan gittilerse herhalde.
Artık. Hadi geldik dükkana, geldik.
Nerede olduklarını bilmiyorum ama gelirler. Ha bak şimdi geldiler Çin lokantasına. Tamam, takip edip anlatacağım size. Tamam.
Ya olmadı Zeynep'i ararız, bakarız neredelermiş.
Orada işte Zeynep.
Ha, kız Zeynep.
Zeynep ne oldu kızım?
Zeynep ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Zeynep ne oldu söylesene. Yaren nerede?
Çok kötü bir şey oldu.
Söylesene ne oldu ya?
Ya Zeynep.
Yaren'i kaçırdılar.
Hayır benim aklım almıyor ya. Şehrin ortasında güpegündüz Yaren'i kaçırıyorlar ha. <laughs> Ya yemin ediyorum var ya, bu şehrin altını üstüne getiririm bana. Kandemir abi, bunu kim yaptı biliyor musun? O Malatyalı denilen var ya, ama ben onu öldüreceğim. Sana diyeyim de. Yaren'imi nasıl kaçırıyorlar ya?
Karlos, bak gerekirse o İstanbul'un altını üstüne getireceğiz. Ama Yaren'i bulacağız, tamam?
Zeynep kızım sen bir sakin sakin ne gördüğünü bir anlat bakalım bize.
Kuaförden sonra biz yürüdük. Sonra arka sokakta bir adam arabadan çıktı. Hemen silahını doğrulttu Yaren'e. Bana da sen gitmezsen onu öldürürüm dedi. Çok korktum.
Zeyno ya.
Sen Yaren'i nasıl bırakıp gittin? Hadi tamam. Korktun bıraktın onu anladık. Bir arasana haber ver. Biz 2 saattir goy goy yapıyoruz orada.
Bende bir tek Ferdi'nin numarası var, ona da ulaşamadım. Ya ne yapacağım bilemedim Karlos.
Arabanın plakası. Hı? Bir plaka da mı almadın?
Tamam bir sakin sakin bir konuşalım ki anlayalım.
Ya sakinini ya. Plakası ya. Yaren yok Yaren.
Karlos, sakin olmasak düşünemeyiz babacığım.
Kandemir abi büyük ihtimalle gerçekten Malatyalı yaptı.
Büyük ihtimalle abi.
Bahadır sen bir araştır hapishane kayıtlarını.
Sen kuaföre geri dönmedin mi? Ha? Şehribanlar falan görmedi mi?
Bana bak Ceyhun seni bundan dolayı aramış olmasın.
Ya hem Ceyhun o ya. Şş. Bana bak bana. Şş, hadi. Nerede kaçırıldıysa bizi oraya götür tamam mı? Hadi abi.
Hadi bulacağız, bulacağız. Hadi, hadi.
Bak demedi deme. Bu cadalos karı bizim başımızı ağrıtacak. Şuna bir ilaç versek de sussa ya.
Patrondan emir var. Bir gezintiye çıkacağız. İlacı da o zaman alırız.
Karlos. Karlos neredesin? Allah'ım gel kurtar beni ne olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?